Arkadaşlar, bugünkü videoya hoş geldiniz. Hepinize bir pazar sabahından günaydın dostlar. Bakın burada kimler var? Hemen size oyunkuşu Önder kardeşimizin beyazları sizin de talepleriniz ve istekleriniz doğrultusunda kümesimize geldi. Bu arkadaşlar artık burada uçacaklar. Kanatlarını bantladım. Bir 3-5 gün geçsinler. Ondan sonra bol bol uçumlar seyrederiz. Yavruları uçuruyoruz. Artık hepsinin kanadı açık. Eke'nin dahil kanadı açık. Çok fazla zorlamıyorum. Yavaş yavaş çok ürkütmeden kaldırıp kanat güçlendirmesini yapıyoruz. Bu 3 tane tayfa taklayı döndüler. Uçumlarını alıyorlar. Artık bundan sonrasında bol bol uçuracağız. Bol bol hep beraber izleyeceğiz. Şimdi altın varaklı Ercan abi de burada.
Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar.
Altın varaklı süpürgemizi alalım. Sihirli değnek. Bakın şimdi yavruların size son durumlarını göstereyim. Veriyoruz sopayı. Altın varaklı sopamız sihirli değnek arkadaşlar. Süpürge. Hava hafif rüzgarlı, o yüzden
Hoppa.
böyle uçarken biraz yalpalıyorlar. Ama düz uçuma, normal uçuma geçecekler. Yavrular çok heyecanlılar. Gayet de keyifleri yerinde. Kafama düşecekti ya.
Daha yeni.
Aynen bak, toparlandılar.
Evet, taklayı çevirdi.
Artık kuşlarım takla da atıyor. Yavaş yavaş. Yükseliyorlar da zaten. Martılara çok bulaşmasanız iyi olur. Bak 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 bak.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Sürmeli sabuni arkadaşlar bir tanesi.
Sürmeli, sürmeli Atakan.
Aynen. Çok hızlı uçuyorlar. Vallahi başım döndü. Çok uzun sürmez. Bunları başlatırız arkadaşlar. 15-20 güne İlk başlayacak ekip bu. Şimdi bunlar uçumlarını alsınlar. Ondan sonrasında güzel güzel devam edeceğiz. Hedef eğitimleri var.
Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi.
Biraz uçsunlar. Tabii burada ben kuş uçurmanın güzel yanlarını gördüm. Abi hiçbir şeyde zorlanmıyorsun. Kuş açık alanda istediği gibi istediği hareketleri sergiliyor. Geliyor da buraya da iniyor. Vallahi boşuna bunca yıl terasta, işte dar alanda uğraşmışız. Burada hem kuş uçurması çok kolay, basit, hem de kuşun hata yapması biraz daha zor. Tabii ki biz yine bir hata durumunda müdahale ediyoruz ama zaten o da yapmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Gel gel.
İndir Ercan abi. İnsinler artık. Kümesi açtı. Yem sesini veriyor. Onlar da gördüğünüz gibi hemen geldiler ve hedeflerine indiler arkadaşlar.
Aferin kızlarıma.
Şöyle yakından size çekeyim. Hem kuşları tanıyın, hem kuşların durumlarını görün.
Gel kalkarak.
Ekmeğe gitmek yok. İşte. Bakın bu sürmeli sabuni. Daha cikcikler. Arka tepeyle düz de bizim kendi kuşlarımızdan, arka tepe soyundan.
Gel.
Baba farklı bir çalışma kuşlarımız. Ama kuşların hareketleri, keyifleri gayet yerinde. Güzel şeyler olacak zamanla. Daha güzel şeylere sebep olacağız. Kuşlar hazır olacak. Çok fazla rüzgar var. O yüzden size böyle kesintili kesintili video çekiyor olacağım. Çok da rüzgara maruz kalıp videonun kalitesini bozmayalım arkadaşlar. Şimdi bu birinci ekipti. İkinci ekibi çıkaracağım. Ondan sonrasında tekrar sizinle son durumu paylaşıyor olacağım. Beğenileri ve abonelikleri alalım. Yorumları da alalım arkadaşlar. Çok hızlı ilerliyor süreç. Bu güzel bir şey. Bakın hedefine indikten sonra yemlemesini de yapıyoruz. İkinci uçumda, ikinci tayfada görüşürüz arkadaşlar. Bakın Eke'nin de kanadı açık. Şöyle bir pırıltı vereyim görün arkadaşlar.
Çok fazla zorlamıyorum. Hem kanatları güçsüz hem de biraz yağlı. O yüzden buraya iyice alışsın. Ondan sonra yavrular uçumunu aldığı zaman o ekeği onlara takıp uçuracağım. Çok fazla zorlamıyorum şu anda. Yavruların son durumu çok güzel. Kırılan, bozulan hiçbir şey olmadı. Biliyorsunuz zaten 4'ün 1 mix ilaç verdik arkadaşlar. O yüzden hayvanlar dirençleri kuvvetlendi. Size de tavsiye ederim bunu. Lütfen siz de böyle yavruları uçum kümesine aldığınız zaman ilk başta 4'ün 1 mix ilaç verin bir 2-3 gün. En azından hayvanların kırılmasına, işte o ne bileyim kurumaya girmemesi için müdahale etmiş olursunuz. Yavrular da çok sağlıklı kalırlar. Ercan abi beyazları çıkarıyor. Ama o da kümesten çıkmamak için elinden geleni yapıyor. Tabi arsa olunca birileri geliyor, birileri gidiyor, bir şeyler oluyor. Beyazlar ilk defa dışarıya çıktı. Diğer kuşlara adapte olması lazım. O beyazları da burada uçuracağız. Hep beraber izleyeceğiz. Sökeceğiz yani arkadaşlar bunları. Oyun şekillerini hep beraber görüyor olacağız. Etrafı biraz gözetlesinler. Biraz böyle üzerlerindeki stresi atsınlar. Çünkü hayvanlar daha yeni. Hani 10 dakikadır dışarıdalar. Böyle üzerlerindeki stresi bir atsınlar, bir rahatlasınlar. İlk defa dışarıya çıkıyorlar. Önder'in orada sadece o balkondaki kümeste kalmışlardı. Hiç hayvanlar ne toprak ne dışarıyı hiçbir şey görmediler. Gayet o yüzden hareketleri normal. Yavaş yavaş diğerlerine adapte olacaklar. Daha güzel videolar, daha güzel içerikler için sürekli takipte kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Daha güzel şeyler hep beraber yapacağız. Kuşları sökeceğiz.
Yola devam, yola devam.
Yakında 9 gün tatil var. Bayrama kadar önemli olan burada tekte kuş hazırlamak. Biz de bunu istiyoruz. En azından bayram o tatil sürecinde burada kuş uçurur. Hep beraber izleriz. Şimdi bunlar biraz yayılsınlar. Bazı arkadaşlar kesik kesik oluyor diyor videolar. Arkadaşlar sürekli böyle gereksiz konuşmalara çok fazla vakit ayırmıyorum ki hani hem video içeriği dolu olsun hem de sürekli bir atraksiyon çıksın videoya istiyorum. Biz de amatörüz. Zamanla daha iyi olacak. Hem çekimler hem konuşmalar, her şey daha keyifli olacak. Evet, saka varmış. Bakayım. Şuradan bir zoomlarız. Bir göreyim sakanın nerede olduğunu.
Buralar Saka cenneti. Biraz daha kırsal bölge olduğu için İstanbul'un içerisine göre. Kırsal değil aslında, tam İstanbul'un içi ama biz hayvanların doğasına girdik. Doğasını bozduk. Buralar hep böyle saka, <clears throat> florya, o tarz kuşlarla dolu. Sabahları uyandığınız zaman burada saka sesleriyle gününüze başlıyorsunuz arkadaşlar. Anadolu'da olan arkadaşlarımız tabii her günü doya doya onlarla geçiriyordur. Biz İstanbul'da işte böyle ucralarda böyle şeyler yaşadığımız zaman çok mutlu oluyoruz. Dediğim gibi atraksiyonlu video içerikleri için bol bol böyle kesip tekrar açıyorum ki siz de sıkılmayın videodan ve bol bol izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar biraz dinlendiler. Kapıyı kapatalım mı abi? Tamam. Kuşlar dinlendikten sonra iki tane arka tepe, iki tane şekeri, yumurta kardeşleri alıp yanlarına da daha yeni uçan düz kulayı koyduk. Şu. Çok rüzgar var. O yüzden yani çok fazla zorlayamıyoruz hayvanları. Ama biraz tur attırırsak ne ala bize. Ercan abi ben buradan durayım. Sen oradan uçur. Kanatları güçlensin. Hem de böyle ufak ufak uçsunlar. Ercan abinin güzel orkestra eşliğinde kuşlarımız uçuyor arkadaşlar. Ercan abi öbürü gelemiyor. Çekil. Evet arkadaşlar, pırıltıyı verdim. Şu anda kuşlarımız hedeflerine indiler. 2, 4, 6 tane eksiksiz. Zaten görüyorsunuz ağızları açık. Rüzgar onları bayağı bir yoruyor böyle.
Çok da açık değil. Çok da açık değil ama.
Şu şeker, evet çok da açık değil. Ama şu şekeri biraz yoruldu. Bu da aynı da kalktı uçtu çünkü. Artık bu saatten sonra yoracağız arkadaşlar. Mecbur. Hepsi uçacak. Hepsi uçacak. Hepsi keyif yaptıracak bize.
Rüzgar olmasa daha güzel uçumları izleyeceğiz beraber. Ama en azından hem uçumlarını çekeyim istedim, hem de işte Önder'in beyazları geldi. Önder kardeşimizin beyazları da buraya adapte olduktan sonra yavruları takıp uçurmaya devam edeceğiz. Çok uzun videolar çekmeyelim. Artık böyle kısa kısa konu bazlı şekilde videolar çekelim. Çok da videoyu karıştırmayalım. Uçum seven arkadaşlar uçum izlesinler. Bilgi seven arkadaşlar bilgi izlesinler. Ne bileyim kümesleri, yavruları merak eden arkadaşlar onları izlesinler. Çok fazla karıştırmayı planlamıyorum. Bol bol da video atmayı planlıyorum. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya bugün hedef taşlarını alacağız. Buraya da hedefi yaptıktan sonra daha güzel hareketler olacak. Arkadaşlar bu yavrular sökülürken o arada da içerideki iki kuşumuzu zaten gördünüz. Yani sürekli yerden kaldırıyorum, indiriyorum. Hani böyle burada inme idmanı veriyorum. Ondan sonrasında zaten onun da uçumunu sergileyeceğiz. Ama biraz daha alışsın istiyorum. Şimdi bunları artık koyalım. Yeter, çok fazla zorlamaya gerek yok. Yavru hayvanı rüzgarda çok fazla zorladığınız zaman hem hata yapar hem de hastalanıp kırılmasına sebep oluruz. Siz de çok uçumlarda rüzgara maruz bırakmamak için videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hadi.